Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la beraber PES'te kapışmaya devam ediyoruz. Hoş geldin Umut.
Hoş buldum kardeşim de ben seni fazla tanıyamadım ha.
Şöyle bakalım alttan. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi size kadrolarımızı gösterelim. Sol taraf benim, sağ taraf Umut'un. Arkadaşlar Umut'un videosunu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Onun videosunda ben kazandığım için Ronaldo'sunu engelledim. Onun yerine şimdi dandik Harry Kane fallafaşıyla oynayacak. Nasıl Umut? Harry Kane çok mu iyi?
Ya bak kalbimi kırıyorsun, ben seni tanımıyorum. Başlat videonu.
<laughs> Arkadaşlar Harry Kane doksan sekiz de yani oyunda bilmiyorum, bence bok gibi oynuyor. Benim kadrom da bu şekilde. Neymar ve defansım aşağı bakıyor ama olsun, ruhlarıyla oynarlar. Maça başlayalım.
Bir dakika başlamayalım. Son bir hareket.
Ben bir stadyumu seçeyim o zaman.
Şimdi başlayabiliriz.
Şuradan rastgele gözümü kapattım şu an.
Köy, köy yeri olsun bak. Köy olsun köy.
Gözümü kapattım. Neresi geldiği hakkında hiçbir bilgim yok. Siz de bu arada arkadaşlar kapışmaların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın her ikimizin kanalında.
<laughs>
Yorumlarınızda video fikirleriniz varsa yorumlar yazarsanız biz de onları çekmeye çalışırız.
PlayStation beşi kırar mısın abi diye de bir yorum atıyormuş.
PlayStation beş ne lan? <laughs> Bilgisayardan oynuyorum oğlum ben.
Yani <laughs> köy, köy estisi.
Gelme üstüme fazla. Evet arkadaşlar şimdi yetmiş sekiz. Oo, ne oluyor başlar başlamaz. yetmiş sekiz metre kafasına çarptı.
Tamam kapa çeneni oyununu oyna hadi.
<laughs> yetmiş sekiz metreden bir tane plasa gol atacağım, başlığım çıkacak Umut. Çok mutluyum o yüzden.
Oğlum bak başlık istiyorsan halledek.
Vallahi istiyorum bak. Gol yesem de istiyorum Umut. Hiç önemli değil. Haydi Ronaldo.
Allah aşkına başlık.
Yürü Ronaldo, gördüm seni. Çek oğlum to- Oo hocam dirsek vurdu.
Ya defol git. Cesediyle bile bizi engellemeye çalışıyor bilmem ne.
Tamam güzel.
Hı.
Bir sakin olalım. Ver pasını. Sen de ver Neymar'a.
Oyunu yavaşlatmaya çalışıyorlar hocam.
Neymar dön terse. İndir Messi.
Döndüm hocam.
üç santimlik boyuyla topu indiremiyor Messi.
Hasak.
Ne oldu bu?
Aptal o. Aptal o. O da aptal.
Ne oldu bu? Puyol'a da aptal demezsin ha.
E öyle. Yatma oğlum yere.
Obo. Şuradan aldım topu. Haydi Ronaldo.
Ya, ya.
Hocam <laughs> ölümüne oynuyor. Kafasıyla falan defans yapıyor adam. Harry Kane o kadar laf edip sonra gol yemem yok mu Umut?
Oh. Blue Moment başlık çıktı işte. Pişman etti.
Oba! Helal. Gerçek bir defans <laughs> görüyor musun Umut? Hiç riske girmiyor.
Bekle şimdi.
Obo! <laughs> Şık Puyol'un sırtına çarptı.
Oh.
Ne oldu bu?
Ne oldu bu harbi? Kim lan, isim ver bana. Harry Kane değil.
Ver oğlum pasını.
Kaka.
Sen de ver Neymar'a. Neymar. Çok kötüsün Neymar. Aşağı bakıyorsun diye de yani bu kadar kötü oynama be.
Ya çık git ya, taciz ediyor hocam ya.
Beyler hadi bir kendinize gelin. Ha? Yat oğlum aşağı.
Hocam. <laughs> Anne. <laughs> Acıyor, yağlayın.
<laughs> Messi bir topu da indirsen keşke be kankam.
<laughs>
Haydi Messi, laf etmedim Messi. Hiçbir şey demedim sana.
Öyle mi oldu?
Hocam penaltı. Çok acıdı.
Ee, öyle mi? Acımış mı? Kaka.
<laughs> Çocuğun ayağı takıldı. Ölüyordu. Harry Kane.
Çok iyi yamadım.
Haydi dondurma. Messi. Yuh Messi.
Oh.
Beyler kamp yapma.
Ya kanka. E ya abi.
Bir dakika, şu mouse niye burada gözüküyor? Gitti mi? Gitti galiba.
Videosun, videondasın diye de para vermedin değil mi hakeme? Bana doğruyu söyle.
Umut seni videonda rezil rüsva ettim diye lütfen üstüme gelme. Üzülürüm bak. Arkadaşlar video dışında diyor çok sinirlendim diyor. Diyorum çok mu sinirlendim? He diyorum. <laughs> Kuduruyor.
Mutlu oldun mu peki beni yenince?
Bu maçı alacaksın mı Umut ha?
Alacağım.
Çok mu heveslisin?
Çok hevesliyim.
<laughs> Bak alı, alınca <laughs> alınca cidden kazanacaksan alt F dörde direkt koyarım.
Neye gülüyorsun lan dakika başı?
Videoyu da bitiririm.
Ne, ne anlatıyor ben anlamıyorum.
Haydi oğlum aptallaşmayın. İlk yarı bitmeden bir golümüzü atalım. Bu paslarla bir, bir tık zor gibi ama. Beyler. Ya Allah aşkına.
Hı. Mahalle futbolcuları ile gelmiş gene. Ne yapacak acaba?
Haydi dondurma.
Sırtma.
Haydi.
Neyse.
Tamam o top bizde. Paslarda bir sıkıntı var. İkinci yarı değişik kanları soktuğumuz an oyuna bu takım düzelecek. Ben hissediyorum. Sen buradan gol at.
Öyle mi oluyor mu?
Abo.
<laughs> Kaka. <laughs>
Aba o. Dakika otuz bir. Tehlikenin farkındasınızdır umarım. Dakika. Uuu. Hocam kafam kanıyordu.
Yo.
Haydi Messi. Kontrolleri severiz Messi. Haydi yürü oğlum.
Ya oğlum adam öldü ama.
Ya adam bir şut çekecekti ya.
Amcamın ol adam öldü ya.
Bir şut çekecekti adam.
Öyle mi abi? Adam sadece şut mu çekecekti? Tek amacı bu muydu?
Tek hayali vardı.
<laughs> Oyuncuma taklaştırmaya utanmıyor musun peki?
Gram utanmadım da ilk yarı bitmeden neden bir gol hala yok?
Atayım oğlum, derdin oysa atayım.
Allah derdim o.
Oğlum bizi oynuyoruz. Sal oyunu atayım bir tane. Hak ettin de başla onu kat. Hak etti, hakkını verdim de.
<laughs> Ya, sen kamp kurmaya devam et.
Ya yeter artık ha.
Sen kamp kurmaya devam et.
Vallahi söylüyorum, yemin ederim az kaldı ya.
Haydi dondurma. Güzel bir atak gol getirir. Haydi beyler. Sıkı paslar. Dantel gibi örüyoruz. Haydi. Haydi ittir onu, sen daha güçlüsün. Hocam ne oldu?
Hocam anama avradıma söyleyip bir de faul yapıyorlar ya. Buru.
Aba Umut. Ayıp ediyorsun ha.
Sen buradan hayatına gol mü attın ya? Hareketlere gel ya. Ne yapacaksın oğlum?
Hocam nereye ve kime pas veriyorsun? Neymar topa mı gitsen?
Ne yapacaksın oğlum? <laughs>
<laughs> Allah Allah. Ne?
Ne harbi?
Nasıl yani? Hakem formaları karıştırdı galiba.
Çok iyiyim oğlum ya. Oh.
Hocam bileğim kırıldı ha.
Hocam hiçbir şey yok. Ne oldu? Ne oldu? Koşuyor bir de orospu çocuğu. Ne oldu?
Bileğim, bileğim çok kötü. Dayanabileceğimiz gram zannetmiyorum.
Bir de kart ver söveyim. Allah belanı versin gerçekten ya. Hiçbir şey yoktu bu arada.
Hakime bela okurken gram utanmadın mı? Hocam dört kişi defans yapmak nedir? Bu korkaklık nereden geliyor ya?
Yani ağlama bak. Geride elli oyuncun var ya.
Bu ne oğlum? Ekran full kırmızı bende. Beyaz oyuncu sayısı yüzde üç.
Yani.
Yani kamp kurma artık arkada bak. Bir tane oyuncusu var, o da kamp kuruyor.
Bak, bak gene kamp. Ya da kamp.
<laughs> Bir tane oyuncusu var, o da kamp kuruyor.
Allah belanı versin.
İlk yarı böyle bitti galiba. Valla yani yakışmadı ama olsun. İkinci yarı atacağız.
Ay,
Kaleyi bulan şutumuz yok. <laughs> Umut'un bir tane var da o da yani Kaka ile yetmiş sekiz bin altı yüz seksen iki kilometre öteden attı. Hadi.
Kardeşim sakin ol.
Ne oldu bu?
Ay, ay.
Şu çocukları bir tık öne alsak daha mı iyi olacak ya? Neyse böyle oynasınlar.
Bismillahirrahmanirrahim ve rahmetullahi ve berekatuhu.
İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Alın oğlum o topu. Çok iyi.
Oo hocam.
Çok iyi. Hadi ver. Rudiger verdi pası.
Omurgam.
Neymar'a geçmiyor.
Ee?
Ver oğlum bir daha.
Hocam ya çok faullü oynuyorlar hocam.
Oğlum o toplar niye Neymar?
Hocam çok faullü oynuyorlar hocam.
Dokunmadım bile.
Hocam. Bana ona vermen değil mi kart?
Dokunmadım bile.
Ona vermen kart. Şimdi seni.
Dokunmadım bile oğlum, ne kartı?
Hı?
Haydi Ronaldo.
Geri kalan ne?
Yürü Ronaldo. Bastır Ronaldo. Sen en iyisisin Ronaldo.
Ya oynayacağınız oyunu sizin ya.
Gördük Messi'yi. Messi çarpıldı kaleci.
Allah'ına kurban lan.
Vur!
Oh.
Oğlum şaka mısınız? Bu pozisyon nasıl kaçar? Messi kime pas veriyorsun? Allah aşkına.
Öyle o top.
Kaleci var ya Umut. Kaleci şu an yılın kurtarışını yaptı. Aldı ödül mödül aldı.
He, öyle mi olmuş? Lan bırak.
Ya bak yeter ha.
Ya hocam oynamak istemiyorum artık. İstemiyorum ya.
Yeter ha.
İstemiyorum ya. Zorla oynatıyorlar. Ben de ne yaptım diyor.
Hocam bak.
Bir de konuşuyor, anlatmaya çalışıyor.
Heh.
Bassana sarı kart.
Hiçbir şey yapmadım hocam.
Eşek.
Topa müdahaleydi zaten. Siz de gördünüz.
Ya topa müdahaleymiş. Atmazsam var ya bu maçı vermeyeceğiz beyler. Hadi. Beyler hadi. <laughs>
Bu nasıl bir aptal? O pozisyon nasıl kaçtı ben anlamadım ya.
O pozisyon nasıl kaçar? Nasıl kaçar?
Ya her şey orada koptu ya.
Nasıl kaçar? Nasıl kaçar? Geçme. Geçme.
Böyle dandik bir gol olabilir mi ya?
Olamaz. Olamaz.
beş kişi var, adamı nasıl geçirtiyorsunuz beyler Allah aşkına ya.
Ya kes.
Her şey, her şey orada koptu.
Kes. Oyna hadi.
Oğlum biz buradan alırız bu maçı da. Kahpeliğe başladı, ben hissettim onu yani. Bak bak bak.
He, öyle mi olmuş?
Neymar ciddi anlamda kötüsün.
Düzgün konuş.
Çok ciddiyim, kötüsün Neymar.
Bana atar mısınız arkadaşlar?
Ya he he, sen kariyerinde öyle bir gol attın mı Gerrard?
Gerrard. Oy. <laughs>
Ha?
Oh, ayaklarım artık tutmuyor.
Haydi Davies. Bastır Davies.
Oh.
Hocam ne oldu bu?
Neyse oyna. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hocam. Faulümü ver artık hocam.
Şöyle eşek. Ya hocam bir şey yok ya. Bir şey yok yeter.
Ver Kaka'ya, kırmızı verdin mi hocam?
Ya ben oynamak istemiyorum. Ben çıkacağım bir dakika. Ben çıkıyorum bir dakika. Ben bir değişiklik yapabilir miyim? Çok yoruldular.
İkisi de sarı kart yemiş. İkisini de çıkartacak şimdi. <laughs> Yenileriyle kayacak.
Vallahi iyi dediğin ha. Hiç vallahi aklımda değil de dediğin iyi oldu. <laughs>
Allah Allah. Şuraya da bir Jorginho'yu koyalım. Haydi arkadaşlar. Yeni kanlar girdi oyuna. Hadi canlanın takım ya. Bu maçı çevireceğiz. Aptal bir golle bu maçı vermeyeceğiz.
Ha, öyle mi oldu? Ya susar mısın?
Haydi iki saattir seni bekliyoruz hadi.
Allah. Oğlum bekle. Kafana kafana vuracağım. Geliyorum yavaştan.
Oh.
Oyuncu değişikliklerimizi yaptık arkadaşlar. Yeni kanlar girdi oyuna.
Yeni kanları girdirmiş oyuna. Maradona! Mara!
Messi var ya, öyle bir oynuyor ki Messi.
He, öyle miymiş?
Haydi Ronaldo. Yürü Ronaldo.
Açın adamın önünü beyler.
Bastır.
Allah belanızı. Allah belanızı ya. Offside yok mu orada?
Senin ben.
Eşşoğlu eşek. Ne?
Bu Ronaldo daha ne yapsın ama Mbappe eşeği offside pozisyonda olduğu halde hala gol atamıyor. Haaland niye gelmedi arkadaşlar?
Alamayalım rica ediyorum ya.
Top açılım yaptık o kadar ama Haaland gelmedi yani.
Ya bir sus artık, oyunu oynayalım lütfen ya.
Bekle sen bekle, ben sana oynatacağım. Eline vereceğim şimdi, birazdan oynayacaksın.
He, öyle mi oldu? He, öyle mi olmuş?
Hocam bizde o top.
Ah be oğlum. <laughs> Maradona'ya bak kıllıcık boyuyla.
Kime pas verdin kanka?
Sakin ol abi. Abi zaman geçir abi. Sakin ol, zaman geçir ya sadece.
Dakika daha yetmiş be. Bu nereden geliyor?
Ne yapacaksın?
İstediğim yere bir de pas verseler var ya, oyun çok daha güzel olacak da işte.
Abo.
İndir oğlum topu. Ver bir daha pasını. Haydi Ronaldo. Haydi. İçeri giren kimse mi olmaz bu takımda? Yat lan.
Ah, what the fuck?
Yat lan. Vur lan Mbappe.
Hayır. Yapma bunu. Bence de.
Bu korkaklık nereden geliyor?
Ya bir susar mısın? Kontra atak diye hiç duymadın mı sen? Ah. Hocam üstümüze çıkıyorlar ya. Ben kes oğlum hadi.
Beyler.
Hadi beyler.
Hadi ya. Allah.
Bu ara bir daha bulunmaz.
Ne oldu bu?
Ya biraz hızlı gitse var ya ama cop diye otursaydı.
Ne oldu bu?
Cop diye otursaydı alırdım.
Haydi Alfonso. Ver oğlum pasını Jorginho'ya. Jorginho'dan Ronaldo'ya geçer mi? Geçmiyor.
Aldın oğlum o topu.
Al oğlum. Haydi atağa çıkalım.
Hocam.
Bir hızlı pas ver be kanka.
Yeter artık ha. Biz de faullü oynayacağız ya.
Bir hızlı pas ver ya.
Biz de faullü oynayacağız ya.
Çok güzel. Çıkartma o topu.
Nereye çıkmıyor top?
Tamam.
Çıkartma abi, tamam.
Ver pası.
Kabul.
Sen de ver. Sen de ver. Haydi tiki taka ya. Beyler şu topu kaptırmayın artık ya. Bu dandik ne yapıyor ya?
Uyu lan.
Mahalle şut oyuncusuyla şut falan çekiyor.
<laughs> Ya yeter artık. Düzgün konuş. Düzgün konuş ya.
Ah, doyamadı oyuncu değiştirmeye. Doyamadı.
Attık bir sıfır. Pompa iki kardeş.
Heh.
Yatarız aş.
Heh. Diğer Werner girmiş.
<laughs>
Mahalle futbolcusu iki.
Daha iyisi lan. Bir tık daha iyisi. Ya oğlum bak düzgün konuş, Ronaldo'suz yeniyorum ha seni. Kaka! Kaka! Sakin ol oğlum. He?
Haydi oğlum bir top kaybı yapmayalım. Vallahi bu maç bizde ya.
Ya vallahi mı biz maç bu bizde ya beyler.
Hocam baksanıza.
E, hiçbir şey yok. Yemin ederim bak izle izle.
Bu nasıl oynayış ya? Ne izleyeceğim?
İzlemiyor.
Ayağıma ayağıma vuruyorsun. Ayağıma ayağıma.
Öyle mi oldu? Beyler biz bu maçı aldık abiyim. Bırakmayın abi maçı. Uzaklaştır oğlum, kudursun iyice.
Sıkıntı yok.
Oğlum şuradan bir de ayağını kırsak. Tamam abi.
Hocam yeter.
Bir de oradan ayağını kırsak gol mol atamaz o mesafeden.
Hocam yeter. Hocam yeter artık. O zaman yetmiş sekiz metre.
<laughs> Ya. What the fuck?
Ya yanlış tuşa bastım.
Ya.
Dondurmam. Sen de haklısın.
Çok iyisin abi. Bana attığın için çok mutluyuz ya.
Ya orada Maradona'yla vuracaktım ya.
Lan.
Haydi Mbappe. Yapıştır Mbappe. Siktiğimin offside'ına da bir girme artık ya.
Offside. Ya bu çok iyiyiz ya. Ya oğlum aldık aldık. Bitti. Havada top bitecek. Mutlu musun? Son düşüncelerini alalım.
Ya bu kahpelik nereden geliyor ben anlamıyorum ya. Bu kahpelik nereden geliyor ya.
Ya ağlamayalım, ağlamayalım. Bak havada bitti bak. Mouse'u klavyeyi bırak.
Hocam bitirme. Son atak.
Mouse'u klavyeyi bırak.
Hocam bitirme hocam.
Yanda ne yazıyor elli altın. Nerenin plakası ben de bilmiyorum. Ama selam olsun.
Bu maç benim yüzde yüz hakkımdı. Bacaklarım kırıldı. Her yerim kırıldı. İki şutum olabilir. Ama ikisi de yüzde yüzlük gollüktü.
<laughs> He öyle mi?
Ben de Harry Kane dedik. Adam oyun birincisi oldu.
<laughs> Adam soktu soktu.
Neyse arkadaşlar ben şimdi diğer videolar için karacağım takımımı Umut'un söylediği bir yerde diğer maç kullanmayacağım yani.
Oh mis.
Zaten Ümidi'yi falan biliyorsunuzdur, böyle yapıyorlar ama onlar direkt siliyorlar. Biz fak fakir olduğumuz için arkadaşlar silemeyeceğiz.
Bak benim videomda da bunu dedin, yeter artık. Biz fakir değiliz.
Adam fakiriz, bunu kabullen. Hayatın daha iyi geçecek böyle olunca.
<laughs>
Ben takımımı kardım Umut ve ben çıtır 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 Messi'mi koruyorum sol stoperde.
Sol stoperde mi?
Hı hı.
Peki nasıl dizildi senin takım?
dört iki bir üç. dört iki bir üç.
Abi bir olan yer neresi o adam.
Kim mi? Kim mi oynatmayacağım.
<laughs>
Zaten onun yerine oynayacak Sergio Busquets'in falan var. Daha iyi bir şekilde oynayacağız arkadaşlar.
Allah kahretsin ya.
Şu an Umut'la bir bir zafer olarak gidiyoruz. İkimiz de üç puanız. Tabii şu an puan durumu yapmıyoruz da yani beğenirseniz ileride yapabiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bir şey soracağım.
Heh.
Bir şey soracağım. Bir dahaki maçta Ronaldo'mu oynatabilecek miyim?
Evet. Senin bitti artık cezan.
Mutluyum. Mutluyum o zaman.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.